Şimdi çocuklar biz Gökhan Eymen'le aşağı indik. Gökhan Eymen oyuncak arabalarını aşağı indirmek istedi. Küçük arabaları. Normalde bunlar bu dışarıda oynanacak oyuncaklar değil. Çünkü bunlar küçük araba olduğu için hiçbir şey yapılamaz bunlarla. Ama Gökhan Eymen çok ısrar ettiği için indirdik ve oynuyoruz şu an. Sonra biz bunları tekrar daha önceki videolarımızdaki gibi eve gidince yıkayacağız. Gökhan Eymen, ben arkadaşlarına anlattım senin ne kadar ısrarcı olduğunu.
Aa,
Susayım mı? Annelere sus denmez, bilmiyor musun sen peki bunu? Gökhan Eymen. Şimdi bakalım. Bu sarı renkli ve arkası mavi olan bir tane yarış arabası. Gökhan Eymen.
Anne, anne, bir.
Efendim anne. Cip, cip mi demek istiyorsun? Ama o cip değil anneciğim. O bir yarış arabası.
Ses.
Bak bu cip.
Ha?
Bu cip. Evet. Bir de böyle kırmızı renkli, kenarlarında altı kırmızı. Kenarlarında böyle alev olan bir tane arabası var Gökhan Eymen'in. Evet.
Anne, bir, anne, bir tane.
Evet, sür bakalım hadi. Nasıl sürüyorsun? Kumda. Evet. Eymen, sarı renkleri galiba biraz seviyorsun.
Anne, bak. Anne, bak.
Peki arkası açık arabayı ne dersin?
Ses, ses, ses.
Taş, ah, taşa mı geldi anneciğim? Ah.
Anne, bir.
Bak taşa gelmiş, hemen ben bunu geri geri getiriyorum. Hemen yolunu temizleyelim böyle. Temizledim yolunu. Hadi sürebilirsin bakalım.
Anne bu.
Efendim anneciğim. Orayı da mı temizlememizi istiyorsun? Gökhan Eymen, peki sen bu arkası açık arabayı gördün mü?
Ha?
Bunun arkasına birazcık küçük küçük kumlar, taşlar koyabiliriz. Bak bunun arkasına böyle.
Anne, anne,
Ah, tekerleğine taş sıkışmış. Bakalım bir. Bunu bence çıkarabiliriz. Bakayım. Oo, birazcık sert Gökhan Eymen.
anne,
Biraz sert. Tamam, şimdi hemen çıkaracağım, bir dakika. Evet, çıkardım anneciğim. Al bakalım.
araba baba.
Evet, arabaya hadi görüşürüz de. İçine taşları doldurdun mu? Kaç tane taş koymuşsun? Aa, bir tane büyük, bir tane de küçük taş koymuşsun. Biraz da kum koydu Gökhan Eymen.
Acı.
Az mı?
Abi.
Az mı koydun anneciğim? Evet, hadi bakalım kum doldur içine. Aa, <laughs> Gökhan Eymen, ama araba şu an bu araba yola çıkarsa kesin çünkü kaza yapar. Neden biliyor musun anneciğim? Çünkü sen arabanın camını her yerini batırmışsın. Bu araba önünü göremez. O yüzden arabanın camını temizleyelim.
Anne, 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 anne.
Arkasına koymalısın sadece anneciğim. Arkasına koyarsan bak, ama çok koyduğun için ne oluyor? Camları batıyor. Camları batarsa araba önünü nasıl görecek? Bu ön taraftan görünüyor araba önünü. Evet. Çok çok battı ama bu.
Aa, aa, aa,
Nasıl görünecek peki? İçine de girmiş Gökhan Eymen, bunun camları açıkmış. Bakar mısın?